Hardware Arena ekranlarından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ender Yıldız.
Ben Evrentepe.
Bu videomuzda ne yapıyoruz? Bir bellek inceliyoruz.
Aynen öyle.
Corsair'ın Vengeance LPX serisinden DDR4 16 GB 8, 8, 16 3000 MHz'lik belleklerini inceleyeceğiz sizler için.
8-8.
Başlayalım Evrencim. Tasarımdan başlayalım istersen.
Tasarımdan başlayalım. Tasarım, yani Corsair'in önceki seri RAM'lerinde aslında çok daha büyük tasarımlarda RAM'lerini çıkarttığını görüyorduk ama Vengeance LPX ile beraber bir küçülmeye gidilmiş.
Aynen.
Bunun nedeni de galiba DDR4 olması, çok fazla ısınmaması vesaire.
Aynen öyle. LPX zaten daha düşük profilli bellekleri temsil ediyor bu aile.
Hı hı.
O yüzden hani çok abartılı soğutucular kullanılmaz.
Hı hı.
Zaten gerek de yok. Senin dediğin gibi DDR4 teknolojisi zaten çok az ısındığı için, daha düşük voltajlara sahip olduğu için, daha az enerji tükettiği için doğal olarak daha az ısınıyor ve daha küçük soğutucularla da çok rahat bir şekilde kullanabiliyorsun.
Hı hı. Evet. Hı hı. Aynen öyle.
İşte 3000 MHz'lik bellek elimizde ki bu serinin 3200'lüğü de var.
Hı hı.
Küçücük bir soğutucu var.
Aynen öyle.
Öyle ekstra herhangi abartı bir şeye gerekmiyor.
Bunların metal olduğunu söylemek lazım.
Aynen, alüminyum bunlar ve alüminyum içerisindeki bellek çiplerine termal ped yardımıyla temas ediyor.
Hı hı. Alüminyum değil mi? Evet.
Zaten şöyle aşağıdan bakınca da o ped katmanını ve teker teker DRAM çiplerini görebiliyorsun üzerinde.
Pedleri görüyoruz. Hı hı.
Demin bahsettiğim gibi çok ısınmadığı için öyle çok afili bir tasarımı yok.
Aynen öyle.
Bununla beraber düşük profilli olmasının avantajı da son dönemin mini ATX sistemleri ki çok popüler oldu biliyorsun.
Evet. O olay benim ilgincime gidiyor yani büyük büyük kasalardan bir anda sektörün böyle küçücük kasalara evrilmesi.
Kullanılması benim de çok hoşuma gidiyor. Ben de seviyorum çünkü iyi bir PC kullanmak için öyle çok büyük abartı kasalara ihtiyacın olmadığını gösterdi insanlara.
Aynen öyle. Evet, evet, evet.
Yani genel bilgisayar kullanıcı kitlesinin %90'larının üzerindeki insan kitlesine bence o tarz sistemler rahatlıkla yeter.
Evet, evet, aynen öyle.
Çünkü çift ekran kartı, ne bileyim bir bilgisayar içerisinde 4-5 tane disk, işte ses kartları, onlar bunlar falan herkeste olan şeyler değil.
SSD'ler, RAID'ler bilmem ne falan.
Bunlar hani daha meraklısının yaptığı kurulumlar.
Evet. Aynen öyle.
Bir de pahalılar tabii doğal olarak.
E tabii.
O yüzden genel kitle için rahatlıkla kullanılabiliyor mini ATX sistemler. Bu serinin farklı kapasitelerde, farklı frekansta modelleri var.
Hı hı.
2400'den başlayıp 3200'e kadar gidiyor. İşte mavi renkli olanları var.
Hı hı.
Siyah renkli soğutucuya sahip olanları var.
Hı
Bunlar kendi aralarında bazı değişiklikleri var. Yine Intel'in X99 ve 100 serisi Yonga setleriyle tabii ki desteği var.
hı.
4 kanallı modelleri de var. Biz şimdi videomuzda çift kanallısını inceliyoruz ama 4 kanallı olup farklı frekans ve farklı kapasitede olan modelleri de mevcut.
Evet. Evet.
Tabii bellek olunca çok da fazla bir şey söyleyemiyorsun. Sonra şurasında şu var, burasında bu var.
Şu küçücük küçücük bir şey yani sonuç olarak.
Aynen, şunu da bahsedebiliriz. İki farklı çalışma modu var. Bir SPD modu, klasik 2133 MHz zaten şu anda 6.
Hı hı. Hı hı.
nesil Skylake'lerin standart RAM frekansı. Burada 1.2 voltajda çalışabiliyor. 3000 MHz'e gelmek içinse İkinci profile geçiyorsun ve 1.35 voltta zamanlamaları da üstüne yazmışlar.
Evet.
15, 17, 17, 35'te de belleklerin 3000 MHz'de çalışacağı garanti edilmiş.
Overclock yapabiliyorsun yani aslında kısacası.
Tabii yapabiliyorsun. Hatta biz de yaptık biraz 3200 MHz civarında bir stabilite elde ettik.
Evet.
Ya bir üst basamağa da geçebildik aslında bu bellekle.
Evet.
Onun test sonuçlarını da zaten sizlere aktaracağız birazdan tablolarımızda.
Hı hı.
Hazır bundan bahsetmişken istersen tablolara da geçelim.
Aynen öyle.
Ondan sonra da son yorumlarımızı sizlerle paylaşırız.
Tablolara geçelim.
Eren'cim ilk testimizle başlıyoruz.
Hı hı.
AIDA64'ün tampon bellek ve bellek tarafındaki okuma yazma değerlerine bakacak olursak 2133'ten 3000'e bayağı bir sert bir yükseliş var.
Aynen öyle.
Ondan sonra ama artık 3200 MHz'de çok ciddi bir artış olmadığını görüyoruz. Bellek kontrolcü de artık yorulmaya başlıyor, artık şişmeye başlıyor.
Evet. Bazı yerlere takılmaya başlıyor.
O yüzden tabii belleklerin zamanlamalarını da genişlediğini düşünürsek belli bir yerden sonra performans artışı aynı seviyede olmamakla beraber.
Hı hı. Ama burada bence asıl önemli olan şey yani gerçekten 2133 MHz'den 3000 MHz'e çıkarken aradaki bu hani 12.000 puanlık puan artışı aslında.
Evet, yani neredeyse %30-35 civarında bir artıştan söz edebiliriz burada.
Evet.
İkinci tablomuzda Adobe Premiere Pro uygulamasıyla yaptığımız bir projenin render süresine bakıyoruz.
Hı hı.
Projemiz sabit. Bellek hızını arttırdıkça ufak tefek kazanımlarla beraber genel tabloda öyle çok ciddi bir kazanım görmemekteyiz ama şöyle düşünmek lazım.
Evet.
Hani bu bizim yaptığımız proje ufak bir projeydi.
Evet.
Render süresi de zaten 3 dakika gibi sürelerde tamamlandı.
Aynen öyle.
Ama bir saatlik bir projeye render ettiğinde bellek hızının %2-3'lük bir artışı sana 5-6 dakika gibi ciddi bir zaman kazanmana olanak sağlayacaktır.
Aynen öyle. Orada da evet, evet, aynen öyle. Ve proje büyüdükçe senin kazandığın pay da büyüyor aslında.
Aynen öyle. Buradan Handbrake uygulamasına geçelim. 200 MB'lık bir video dosyamızı H264 formatına dönüştürüyoruz.
Hı hı.
Saniyede kaç kare dönüştürebildiğimize bakacağız. Yine bellekle beraber.
2133 MHz'de 27 frame'de görünürken 3000 MHz'de 28.86'ya kadar, 3200'de de 29'a kadar çıkmış.
Evet. Neredeyse 30 ay kadar çıkmışız.
Aynen öyle. Yani burada da aslında hani 20 2133 ile 3000 arasındaki fark çok fazla olmasa da yine senin dediğin gibi evet, aynen.
Küçük dosya boyutları olduğu için, küçük örnekler olduğu için şey yapıyor. Daha ciddi dosyalarda mesela bir Blu-ray riplediğini düşünürsen yine burada ciddi bir kazanım sağlayabilirsin.
Aynen öyle. Evet.
Cinebench tarafına baktığımızda işlemci, çoklu işlemci puanlarına bakıyoruz.
Hı hı.
Bellek hızının artışı elbette ki işlemci performansını şey yapıyor. Yine burada özellikle 3000 MHz'e kadar bir hissedilir bir artış var.
Evet.
Ondan sonra artık işlemci çekirdeklerinin sınırına takıldığımız için performansın biraz daha az bir şekilde arttığını görüyoruz.
Evet. Hı hı. Burada 3D Mark Cloud Gate benchmark'ını görüyoruz. 2133 MHz'de 7310 puanımız var. 3000 MHz'e çıktığımızda 7718 puana çıkıyoruz. Buradaki fark gözle görülebiliyor. 3200 MHz'e çıktığımızda ama 3000 MHz'de o kadar aralarında büyük bir fark olmadığını görüyoruz.
Tabii şunu da belirtelim, bu dahili grafik biriminin elde ettiği skorlar.
Evet.
O yüzden direkt sistem belleğine ekran kartı HD 530 grafik birimi kendi belleğiymiş gibi kullandığı için bellek bant genişliğinin artması burada performansa hissedilebilir bir şekilde yansıyor.
Hı hı. Hı hı.
Yine bu sefer de bir sentetik uygulamadan geçip bir de dahili grafik birimini oyunla test etmek istedik.
Hı hı.
BioShock Infinite'i kullandık bu test içinde. 1080p çözünürlüğümüz var. Düşük detay seviyesi tabii doğal olarak dahili grafik birimini kullandığımız için.
Hı hı. Yani.
Ona rağmen baktığında kare saniye oranlarının yüksek olduğunu görüyoruz. Burada bence bellek hızının çok fazla yükselmemesi bana sistemin dahili grafik biriminin motorsal anlamda ya donanımsal anlamda sınırına takıldığımızı görüyor.
Hı hı. Evet.
Çünkü HD 530 çok güçlü bir grafik birimi değil.
Evet.
O yüzden DDR4'ün buradaki kazanımını en azından bu oyun içerisinde pek fazla göremedik.
Hı hı.
Son tablomuza gelelim. GTA 5'te bu sefer ekran kartı taktık sistemimize. R9 390 kartımızla beraber 1080p çözünürlük ve yüksek detay seviyesinde gerçekleştirdik testimizi.
Hı hı.
Burada da görüyoruz ki bellek hızının artışı GTA 5'te bize kare saniye olarak herhangi bir dönüşte bulunmuyor.
Evet.
Bu da bize ekran kartı limitli olduğumuzu gösteriyor bu oyunda.
Aynen öyle. Evet.
Evet arkadaşlar, test sonuçlarımızı da gördük. Görünen o ki 2133 MHz'den 3000'e doğru çıkarken yeri geldiğinde ciddi farklar oluşabiliyor.
Evet.
Bazen de hani uygulamanın veya oyunun türüne göre de başka noktalarda performansa takıldığın için, o darboğaz oluştuğu için bellek hızının artışı çok ciddi bir kazanım sağlamıyor.
Evet. Evet.
Bunu görmüş olduk.
Yani şey, en azından belleğe siz yüklendiğiniz zaman, hani Vengeance LPX için konuşuyorum.
Hı hı.
Hani bu bellek üstüne verdiğiniz yükleri kaldırabiliyor. Ama hani üstünden biraz yük alıp hani başka bir şeyi de kullanınca hani diyor ki ben niye çalışayım kardeşim, bunu zaten yapan başka bir şey var.
Aynen, kesin. Aynen öyle.
O kendi başına alıyor gidiyor. Yani overclock tabanlı olması, hani bu hızları aşırtabilmen 2300 MHz'den 3000 MHz'e hatta 3200 MHz'e çıkması aslında hitap ettiği kullanıcı kitlesini de belirtiyor bize.
Hı hı. Aynen öyle. Bunlar zaten şimdi DDR4 yeni hayatına başladı. Çok uzun süre kullanılacak.
Hı hı. Evet.
Hala DDR3'ler zibil gibi ortada. Biraz zorlasan DDR2'yi bile buluyorsun.
Aynen öyle. Aynen aynen.
Öyle bakınca aslında bu seri artık hani bilgisayarını güncelledikten sonra bu belleklerle 2-3 upgrade daha gerçekleştirebileceğin bellekler.
Evet, evet, evet.
O yüzden şimdi bunu biraz da yatırım olarak düşünmek lazım. Bugün özellikle yani i7 seviyesinde bir işte çarpan açık bir 6700K tarzı bir sistem toplamayı düşünüyorsan, tabii i5 6600K da olabilir.
Aynen öyle.
İyi bir belleğe yatırım yapmak burada sana uzun ömürlü ve geleceğe dönük de bir tercih yapmış anlamına geliyorsun.
Evet. Yük de hafif, pahada değerli bir şey yani.
Aynen öyle. Yani çeyrek altın gibi bir şey bu.
Aynen.
Bunu elinde tuttuğun sürece <laughs> değerlidir.
Düğünlerde bile takabilirsiniz yani.
Aslında yapabiliriz ha. Bir gün gidip benim düğün <laughs> çekmesin aşağı.
<laughs> Senin düğününde yapacağım bunu. Ekran kartı takacağım.
Büyük.
<laughs> Yıkmasın.
O zamanlar belki ekran kartları da küçülür.
Aynen öyle.
Şey yaparız. Toparlayalım. Biz Vengeance LPX 3000 MHz bellekleri beğendik. Hız aşırtma potansiyeli var.
Evet.
Bunun dışında zaten DDR4 teknolojisiyle beraber yeni sistemlerin sunduğu ekstra avantajlara da ulaşmış oluyorsunuz. AMD tarafında da yine işte APU'lar geliyor, Zen mimarisi geliyor. Orada da işinize yarayacak.
Aynen öyle.
Yani şu anda belki sistem performansında yüzdeye vurduğunda bellek frekansının direkt artışı çok bir şey ifade etmiyor ama APU'lar geldiğinde sistem belleğini kullanan ekran kartları olduğu zaman DDR4'ün oluşturduğu ekstra band genişliği burada ciddi bir avantaj sağlayıp işin kaymağını aslında orada yemeye başlayacağız.
Evet, evet. Hı. Aynen öyle. Kesinlikle. Evet, yani bir de şey zaten hani AMD'nin bu uzun zamandan beri sessiz kalışı, hani bu şimdi yeni yeni gelişen teknolojilerle birlikte hani biz bir şeyler yapıyoruz haberiniz olsun demesi, hani DDR4 belleklerin AMD ile birlikte çok daha iyi kullanabileceğini düşündürüyor yani bana en azından.
Kesinlikle. Kesinlikle. Aynen öyle. Toparlayalım arkadaşlar. Biz Vengeance LPX 3000 MHz bellekleri kullandığımız sürece beğendik. Sizin de eğer bir yeni bir zamanda i5, i7 üst seviye bir Skylake sistem kurmayı düşünüyorsunuz.
Evet.
Tabii X99 da olabilir.
Hı hı.
Corsair'ın Vengeance LPX serisine tercihleriniz arasında bulundurabilirsiniz.
Tercih edebilirsiniz.
Bu açıklamamızla beraber videomuzun sonuna gelmiş olduk ama tabii ki başka videolarımızın sonuna gelmiş olmadık.
Aynen öyle.
O yüzden ne yapacağız?
Tabii ki yani o yüzden videoları beğenmeyi, aşağılara yorum yazmayı, aklınıza takılan şeyler varsa soru sormayı, beğendiyseniz paylaşmayı unutmuyorsunuz.
Kanala abone olmayı, paylaşmayı.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşçakalın.